Merhabalar, yeni bir Ankara sayfasından merhaba. İnfo Yatırım'ın katkılarıyla yaptığımız programımızı sunuyoruz. Ekonomi tam gaz devam ediyor. İsrail-İran savaşında bir ateşkes oldu. Devam edecek mi etmeyecek mi onu göreceğiz. Onun küresel ekonomi etkileri oldu. Ama bize fazla bir etkisi olduğunu söyleyemeyiz. Gerek hisse senedi piyasasında diğer alanlarda beklenen bir coşku olmadı. Barışın getirdiği, ateşkesin getirdiği bir şey olmadı. Onu konuşacağız. Sıcak bir haftaya gidiyoruz açıkçası. Yaz ayları sıcak geçecek diyorduk. Gerçekten sıcak geçiyor. Bir de meclisin Temmuz sonuna kadar tatile girmeyeceğini düşünürsek bu hareketler devam edecek. Özellikle Ankara'da devam edecek gibi gözüküyor. Ekonomiyi etkilemeye de devam edecek gibi gözüküyor. Ekonomik sıkıntı çok. Bazı gelişmeler var ama ne olacağı henüz belirsiz, bir netlik kazanmış bir tablo ortada gözükmüyor. Özellikle faiz konusunda, yani herkes faize kilitlenmiş durumda. Onu bir tartışacağız. Kim niye istiyor, ne olabilir diye. Ekonomik sıkıntılar çok olmasına rağmen, çünkü Temmuz da geliyor. Asgari ücrete zam yapılmayacak. O artık hemen hemen kesinleşti resmi ağızlardan. Kamu toplu sözleşmeleri devam ediyor. Bir aşama daha devam eder büyük ihtimalle. İşte memur emekli zamları gelecek ilk yarıdaki enflasyon oranlarına göre ve önümüzdeki hafta bu rakamlar belli olacak. Sıcak geçmesinin bir başka sebebi de enflasyon rakamları olacak. Bununla birlikte Temmuz zamları gelecek. Ne kadar gelecek önümüzdeki hafta sonlarına doğru onu da göreceğiz. Bazı otomatik artışlar var, vergi artışları. O olacak belli ki. Çünkü bütçe imkanları çok sınırlı. Onu bir süredir söylüyoruz. Özellikle faiz harcamaları beklenenin çok üstüne çıktı. Bütçe dengesi açısından bütçe açığının milli geliri oranı %3.1'e indireceğiz diyorlar. Ama görünen o ki özellikle faiz harcamalarının bu kadar yüklü çıkması nedeniyle görünen o ki %4'ün altına inmesi bile zor. O yüzden bu kamu zamlarının geleceğini tahmin ediyoruz. Elektriğe de, doğalgaza da, vergi kanalıyla gelecek zamlara da artı olarak biliyorsunuz otomobil gibi bazı sektörlerde yüklü vergi artışları sıraya girmiş durumda. Sıcak geçmesinin hemen hafta pazartesi günü CHP ile ilgili bu kayyum kararı açıklanacak ya da bununla ilgili bir erteleme çıkacak. Orasını henüz bilmiyoruz. O yüzden de iç siyasetin çok gergin olmasını bekliyoruz açıkçası. 100. gün nedeniyle Saraçhane'de toplantı var.
Önümüzdeki hafta. Yine CHP'de pazartesi günü CHP'lilerin CHP Genel Merkezi önünde toplanmasını bekliyoruz. Karara bağlı olarak adliyede ve CHP önünde. Bütün bunlar ciddi siyaseten de ekonomik olarak da canlı bir haftaya girdiğimizi gösteriyor. Bu arada bir başka tartışma, onu önceden de söylememiz lazım. Financial Times'ta çıkan bir yazı bence önemli bir işaret fişeği olabilir. Bu yüzden dikkat çekmek istiyorum. Bizim içeride konuştuğumuz işte yeterince ekonomik programın sonuç vermemesi nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden gevşeyebileceği, ekonomik programı yarıda bırakabileceği tartışmalarını hep yapıyoruz biliyorsunuz. Buna bağlı olarak da Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetimi geriye alınır mı görevden, eski NAS politikalarına geri dönülür mü diye bu tartışma bizde devam ediyordu. Bu yabancılara da sıçradı ve Financial Times'taki yazı çok açık biçimde 19 Mart krizinin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor bir kere. Dışarıda da etkili olduğunu gösteriyor. Bu olay dışarıdan Financial Times'ta yazdığına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en büyük rakibi konumundaki CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu hapse girmesine neden oldu biçiminde algılanıyor. Yani siyasi bir yargı kararı olarak algılanıyor ve buna karşılık toplumsal tepkinin büyümesinin biraz da ekonomik durgunlukla birleştiğinde anketlerde Cumhurbaşkanı'nın yarın seçim olsa açıkça kazanamayacağını gösterdiğini söylüyorlar. Bu bizim tartışmalar. Buradan yola çıkarak da diyorlar ki Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim takvimini de göz önünde bulundurursak ekonomideki durgunluğu önlemek için Mehmet Şimşek'i ve Fatih Karahan'ı görevden alabilir diyorlar. Tabii iki simge isim olarak görünüyor ama Merkez Bankası Fatih Karahan giderse mevcut yeni yönetimin de görevden alınması beklenebilir. Bütün bunlar olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bu haberin en çok Mehmet Şimşek'i rahatsız ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü Mehmet Şimşek <laughs> bütün çabası dışarıdan, şimdi sıcak paraya da çok fazla şey yapmadan gidiyorlar ve asıl olarak doğrudan yabancı sermaye istiyorlar. Ama Financial Times uluslararası iş dünyasını okumadan geçemeyeceği bir gazete ve ben bunun Financial Times'taki bu yazının giderek yayılabileceğini düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Yani Amerikan basınında da Avrupa basınında da bu tür analizler artacak gibi görünüyor. Bu Financial Times'ın yazısında insanların Türkiye'ye yönelik projelerini öteledikleri de söyleniyor. Burada da önemli bir yönde bu. Sıcak para girişi devam edebilir. Fonlar girebilir kısa vadeli kar realizasyonu için ama belli ki doğrudan yabancı sermaye gelmeyecek. Doğrudan yabancı sermaye gelmedikten sonra Türkiye'nin sermaye açığını kapatması mümkün değil, işsizliğini, istikrarlı büyümesini çözmesi mümkün değil gibi gözüküyor. Aynı zamanda çünkü çok geç kalındı, çok hata yapıldı Ve olası hatalara da dikkat çekilmiş oluyor. Yani bu yolda sandık söz konusu olunca yeniden nas politikalarına geri dönülebileceğini yabancılar da görüyor gibi oluyor. Burada en önemli noktalardan biri ekonomi yönetimi. Bütün bu baskılar arttığı için onun da bir çaresizliği var ve ekonomide ekonomik programın başarılı olduğunu gösterecek bir işaret, bir fişeği atmak zorunda. Niye? 2 yıldır durgunluk devam ediyor. Hiç bu kadar uzun bir durgunluk süreci olmamıştı. 2024 durgun, özellikle sanayi açısından kapasite kullanım oranları son gelen verilerde gösteriyor. 2024 öyleydi. 2025 öyle olacağı kesin. 2026'da ne zaman üretimin canlanacağı da henüz belli değil. Yani şimdi umut vermek için iş dünyasına, herkese aslında 2026'da Cumhurbaşkanı Erdoğan da söylüyor, işte her şey canlanacak. 2025 Mart için söylediklerini şimdi 2026 için söylüyorlar. Kimin garantisi var? Yani 2025'te Mart'ta başlayacak dediğiniz şeyin 2026'nın Mart'ına en az bir yıl ötelendiği görülüyor. Ama o zaman üretimin yeniden canlanmaya başlayacağını da kimse garanti edemez. Çünkü ne zaman ne karar alacakları belli değil. Siyasi baskılar çok önemli bir tehdit ekonomi üzerinde. Bu tehdit de artarak devam ediyor. O yüzden de ileriye dönük olarak bir şeyi yok. Ekonomi yönetiminde özellikle Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'nın artık bak başarı sağlamaya başladık demek için herkesten fazla faiz indirimini istediğini artık biliyoruz, görüyoruz. Çünkü artık bu bir şey olacak, kriter haline geldi. Faiz indirimi başlaması lazım. 2 yıldır program uygulanıyor. Bir kere denendi, olmadı. Şimdi yeniden faiz indirimine başlamak lazım. Yani 40'a indirmek için bu yıl sonuna kadar politika faizini ellerinden geleni yapacaklar. O belli. Ama ortam müsait mi? Hala çok müsait değil. Ama ben zorlayacaklarını düşünüyorum. Yani ortalık karışsa bile en azından 1,5-2 puanlık bir indirimi yapmak zorunda kendilerini hissettiklerini düşünüyorum. Çünkü baskı çok fazla. İş Bankası Genel Müdürü'nün 3,5 puanlık bir indirim açıklaması vardı. Bence bu çok mümkün bir rakam gibi gözükmüyor. Bu niye yüksek oranlı faiz indirimi istiyorlar? Çünkü piyasaya, oradaki piyasadaki paniği önlemeye çalışıyorlar. Çünkü ciddi ödeme sıkıntıları var, vergi tahsilatında sıkıntılar var. Ekonomimde yazan bir haberdi. Onun sonuçlarını sonra alacağız. 19 Mart sonrası Mart sonu o döner kredilerde, bankaların canlı kredilerinde 3 aylık faiz ödemelerinde Mart sonunda sıkıntı olduğu söyleniyordu. Ve hem reel sektör hem bankacılar Haziran sonu itibariyle bu sıkıntının daha da büyümesinden Korkuyorlar. NPL'ler, batık krediler çok hızlı artıyor. %175 bireysel kredilerde, KOBİ'lerde %115 gibi bir artış trendi devam ediyor. Bu bankacılık için de tehdit oluşturuyor ve o yüzden bankalar da devreye girdi. Faiz indirimi istiyorlar. Reel sektör zaten istiyor, bankalar istiyor, vatandaş istiyor, Merkez Bankası istiyor, AKP zaten dünden istiyor. Hatta baskıyı arttırıyorlar tabandan gelen baskılar üzerine. Yani bir faiz indirimi için hiç bu kadar bütün kesimler bu kadar <laughs> talepkar ve istekli olmamıştı. Ama yapabilecekler mi? Burada sıkıntı var çünkü döviz talebi devam ediyor. Merkez Bankası TLREF'i fonlama faizini düşürmeye devam ediyor. Ama 3 gün önce 48 gibiydi. Cuma günü itibariyle, Perşembe de öyleydi. 46.7 gibi rakamlara indiler. Burada indirmeye çalışacaklar belli. Daha önce de söylemiştik. 24 Temmuz'daki toplantı öncesinde dövize talep gelmez, biz faizi indiriyoruz demeleri lazım. Ama rezerv artmıyor. Yani baktığınız zaman biraz önce söyledim, barış oldu, ateşkes oldu. 2 günde 1 milyar dolar 500-500 sanıyorum aldılar. Gerisinde bir şey yok. Yani 5,5-6 milyar dolar 13 Haziran'daki bu çatışma başladığında rezerv kaybı olmuştu. Onun hepsini de geri alamadılar. Aldılar, verdiler. Öyle bir şeyde gidiyor. Rezerv artışı olmadan ya da mevcut rezervleri koruyacakları kesinleşmeden de Merkez Bankası faiz indirimi yapmak istemiyor. O konuda başka tartışmalar var. Yani ne olursa olsun faiz indirimine başlaması lazım. Döviz de satarak olsa başlaması lazım. Rezerv erise bile başlaması lazım diye. Çok zor. Bankacılar için bu daha uzaktan daha rasyonel görülebilir ama kamuda bu riski almak çok zor. Merkez Bankası gibi ihtiyatlı olması gereken bir kurumda bu kararı almak çok zor. Onu söyleyelim her şeyden önce. Yani rezerv satmaya devam ederken hala döviz talebini tutamazsa ne olacak? Türkiye belirsiz bir ülke. Siyasi olarak ne olacağı belli olmayan bir ülke. Yani bununla birlikte bunun arkasından hep finans sektörünün baştan beri istediği tüm swapları açalım, tümüyle açılalım dışarının sıcak para girişine dersek bu çok daha büyük risk yaratır ileriye dönük. Hem siyasi olarak hem ekonomik olarak da çok daha büyük risk yaratır. Bu kadar kritik bir iklimdeyken, tehlikeli risklerin bol olduğu bir iklimdeyken bu karara hiçbir Merkez Bankası başkanı ya da yöneticisinin çok fazla girişebileceğini açıkçası tahmin etmiyorum. Faiz indirmek istiyorlar şimdi. Kredi faizine baktığınız zaman %60 gibi. Halbuki 19 Mart krizi olmasaydı şu anda kredi faizlerinin %42-43 gibi bir rakama inmesi bekleniyor. Reel sektörün beklentisi de buydu. Yani Mart'la birlikte başlayacak gevşeme sürecinde %42-43'lere inecekti. Daha sonra bu 40'ların altına birkaç ay içerisinde inecekti. Şimdi 60 kredi faiz oranı. Yani 19 Mart'ın ekonomiye verdiği zararı ölçmek isterken biraz da buraya bakmak lazım. Bunu iş dünyasında bakmak lazım ve 19 Mart'ın niye çıktığını bir kez daha gözden geçirmesi lazım iş dünyasının da. Giderek daha fazla iş insanı bunu gözden geçiriyor. Bunu biliyoruz ve artık böyle bir iktidarda dengenin kaçtığı ekonomik rasyonel kararlarında alınmasının eskiden ne olursa olsun alır Cumhurbaşkanı Erdoğan derlerdi. Şimdi onu söyleyemiyorum. Yani seçim için, sandık için her türlü kararı alabileceğini artık düşünmeye başladılar ve bu çok tedirgin eden bir durum. Bu bence AKP'nin özellikle iş insanlarından gelen tabanında da büyük bir rahatsızlık yaratıyor açıkçası. Yani o fanatik kor AKP'li %25 mi dersiniz, ne dersiniz? Burada erimeler başladıysa eğer daha çok iş dünyasından gelen şeylerle, çünkü rasyonelitenin ve işleri çevirmenin zor durumda olduğu açık bir biçimde gözüküyor. Dediğim gibi mevcut duruma bakacak olursak döviz talebi devam ediyor. Güvensizlik söylediğimiz gibi var. Özellikle yatırımlar konusunda çok ciddi sıkıntı var. Bırakın yatırımı, işletmelerini bile zor geçindiriyorlar. Bir de çok önemli bir şey var. Bunu söylemek lazım. Yani döviz rezervi çok erimiyor falan diyoruz ama bunda reel sektörün döviz borçlanmasının çok büyük bir katkısı var. Yani eskiden kamu bu rezervleri takviye ediyordu. Şu anda özel sektör ve bankalar takviye ediyor rezervleri. Yani dışarıdan döviz bulup içeriye getiriyorlar. Bunu TL'ye çeviriyorlar. Rezervler erimiyorsa bunun da katkısı olduğunu unutmayalım. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil çünkü. Daha önce de yaşadık biz bunu. Burada tehlikeli sınırlar var. Oraya geldiği zaman zaten dışarısı da tedirgin oluyor. Yani bu kadar Türkiye'nin özel sektörüyle, bankalarıyla bu kadar hacme ulaşabilecek yüklü bir döviz borçlanmasının sonunda bunları tehlikeye düşüreceğini görüyorlar ve yabancılar o zaman daha çok alarme oluyor. Yani bunu daha önceki kriz dönemlerinde, kriz öncesi dönemlerde çok gördük. Yine öyle bir sürece gidiyoruz. Reel sektörün de borçlanmaları çok artıyor ama sürdürülebilir değil. Niye değil? Çünkü sizin kur üzerindeki şeyinizi baskılamış oluyor. Yani kurlarda dayanamayıp da, yani planlı olmasa bile dayanamayıp rezerv erimesiyle kurlarda artışa gittiğiniz zaman bu sefer reel sektör üzerinden, dolayısıyla bankalar üzerinden hükümetin üzerine gelen batık sorunları artabiliyor. O yüzden hepsinin bir dengede gitmesi lazım. Reel sektör döviz borçlanmasının faizler yüksek olduğu için tabii o yüzden yapılıyor. Reel sektör döviz borçlanmasının artık tehlikeli sınırlara gelmeye başladığını söylememiz lazım. Bunun dikkat çekmesi lazım açıkçası. Ekonomi yönetiminin de daha önce de bunları yaşandı çünkü Buradan ders alması lazım. Şimdi dünyaya bakacak olursak ateşkes oldu. Ateşkes olunca petrol fiyatları falan da düştü. Hemen ardından Trump hiç anlaşmam dediği için ne ticaret <laughs> anlaşmasını yaptığını açıkladı. Diğerlerine de yapacağız dedi. Yani orada tarife gerginliğinin azalmaya başladığını görüyoruz. Bununla birlikte beklenti bu sefer üretimin artacağı beklentisi oluşmaya başlıyor. Bu da petrol fiyatlarının yeniden artmasına neden oluyor. Yani İsrail'in yarattığı kriz öncesindeki petrol seviyeleri ne şu anda inmiş değiliz. Bir indi, tekrar çıktı. Akaryakıt fiyatlarına da biliyorsunuz önemli indirimler oldu bu petrol fiyatları düştüğü için. Ama en son cuma akşamı oraya bağlı olarak yeniden bir artış oldu. Şimdi Temmuz'da ne olacak? Onu da göreceğiz Temmuz başında. Ama küresel ekonomi olarak oradan böyle bir etki geldi. Ticaretin de, küresel ticarette de bir canlanma görülmeye başlıyor. Bir barış havasıyla birlikte ama bizim bölgemizde işler çok çabuk durulmaz. İran'ın ne olacağı, Türkiye'nin bu Abraham Anlaşması içerisinde pozisyonunun ne olacağı, Cumhurbaşkanı ile Trump'ın NATO toplantısında bir görüşmeleri oldu ve yine bir mutlu tablo sundular. Ama Türkiye-Amerika ilişkileri konusunda bizim edindiğimiz bilgiler öyle bir anlaşmalar falan olmadığı yönünde ve Amerika'daki havanın hiç de AKP iktidarı konusunda o kadar iyimser olmadığı yönünde. Trump öyle gösteriyor olabilir. Bunu göz önüne almak lazım. Bence AKP'nin de göz önüne alması lazım. Trump'ın her konuda ne deyip sonradan ne yaptığına bakacak olursak görüntüler bir gün içinde, hatta bir saat içerisinde Trump'ın tavrı değişebiliyor bence. Oraya çok fazla güvenmemeleri lazım. Şimdi baktığımız zaman rezerve bakalım. Rezervi Mayıs aylık olarak değerlendirelim. Mayıs sonu swap hariç net rezervler, kamu hesapları, döviz hesapları ayrı tutulduğunda 22,9 milyar dolardı Mayıs sonunda. Haziran sonu itibariyle 22,3'e inmiş durumda. Yani çok düşük bir azalma var. Kamu dövizlerini de hesaba kattığımızda swap hariç net rezervler 32 milyar dolardan 30'a inmiş durumda. 2 milyar dolar inmiş durumda. Burada tabii kamunun borçlanmasının etkisi var. Ama yatay seyrediyor diyebiliriz. Dediğim gibi 13 Haziran'da 5,5 milyar dolarlık bir günde düşüş oldu rezervlerde. Daha sonra az az alındı, satıldı ama Mayıs sonu, Haziran sonu itibariyle yatay bir seyir var ki reel sektörün borçlanması, döviz borçlanması da devam ederken bu var. Üstüne üstlük Haziran ayında turizm sezonunun açıldığını unutmayalım. İhracatçı dövizlerinin Merkez Bankası'na bozdurulma zorunluluğunun yüksek olduğunu da unutmayalım baktığımız zaman. Buna rağmen kurlarda artış yine hızlı. Artık Haziran'da 2'nin altında kalır diyorduk ama anladığım kadarıyla daha fazla rezerv eritmemek için ortalama baktığımız zaman aylık ortalamalara dolarda 1.7, euroda 3.1, yani sepette 2.4'lük bir artış var. Buraya niye böyle yapıyorlar diye baktığımızda İktisatçıların söylediği dolar daha psikolojik bir sınır. Onu %2'nin altında tutarlarsa yani verilen izlenimin 2'nin altında kaldığı yönünde oluyor. Daha sepete değil de daha çok dolara bakıyor diye bunu yapmış olabilirler. TLREF 46.7 idi Cuma günü. Buna bağlı olarak belli ki Temmuz'un 24'üne kadar bunu 46'ya, birkaç gün 46'nın da altına indirecekler ve faiz indirimi yapacaklar. İş Bankası Genel Müdürü'nün söylediği 3,5 puanlık indirim bence çok zor. Açıkçası onu söylemek lazım. Ve aşırı da olur. Temkinli bir hareket olmaz. 2 puan mı 3 puan mı o tartışacağız. O da 24 Temmuz yaklaşırken ki yaşanacak gelişmelere bağlı olarak tartışılacak. Onu da söyleyelim. Şimdiden 3,5 zaten zor ama 2 puana kadar bile inebilir. Ama benim kanaatim ekonomik programın başarılı olduğunun hiç olmazsa bir emaresini gösterelim diye bunu yaparlar. Yani ekonomik program dediğiniz 2-3 çeyrek sonrasında yavaş yavaş sonuç vermeye başlardı ekonomik program. Şimdi dediğim gibi 2 yıl sürüyor. Yani önce faizler inmeye başlar, daha sonra arkasından da bir süre sonra da üretim canlanmaya başlar. Enflasyonu düşürmenize bağlı olarak. Ama 2 yıldır böyle bir şey olmadı. 2-3 çeyrekte bitecek şey 2 yıldır bitmedi, sonuç alınamadı. Bu yüzden de Merkez Bankası indirmek isteyecek ama ne kadar radikal davranır bilmiyoruz. Bence temkinli davranması gerekiyor. Enflasyon açıklanacak. Enflasyon açıklamasında Merkez Bankası'nın kullandığı modele de göre baktığımızda Haziran ayı enflasyonun 1.50 olması bekleniyor. Ama bu modeller çok yaşayan canlı şeyler değil, gelişmeleri, gerçekleşmeleri görmüyor. O yüzden de bu sadece bir gösterge olsun diye bakılıyor ama asıl alınan verilerle bakılması gerekiyor. Arkadaşımız Alaaddin'in geçtiğimiz hafta önce bir 2,5'un altına inmesi Haziran enflasyonu zor diyordu. Daha sonra yeniden bir hesaplama yapıp 2.2 gibi bir tahmini var Haziran enflasyonu için. Piyasanın tahmini 1.5 gibiydi. Hatta biraz 1.5'in Merkez Bankası öyle söyledi diye 1.5'in altındaydı. Ama son ankette 1.6 çıkıyor. 1.64 rakamı önemli Haziran enflasyonu için. Çünkü geçtiğimiz yıl baz etkisi, yani Haziran 2024 Haziran'da 1.64'lük bir fiyat artışı vardı, tüfe artışı vardı. Dolayısıyla 1.64'ün altında çıkarsa yıllık enflasyonda son bir yıldır iniş süreci var, trendi var. Bu trend bozulmamış olur. Ama 1.64'ün üstüne çıkarsa Haziran ayı verisi bu trend bozulmuş olur. Yıllık enflasyon yeniden başını kaldırmış olur. O yüzden de TÜİK'in <laughs> ne açıklayacağının önemi daha da artıyor. Tabii ki bir önemi de ilk 6 aylık enflasyon rakamları kadar memura, memur emeklisine, işçi emeklisine zam gelecek. Toplu sözleşmelerde de baz alınacak. O yüzden de önemli. Bu yüzden de bakacağımız iki unsur var. Bir, İTO fiyatlarına bakacağız. Geçtiğimiz ay Mayıs rakamları için İTO'nun rakamlarının çok gerisindeydi TÜİK rakamları. Şimdi o açığı kapatacak mı, yakınlaşacak mı ya da kendi dönemsel farkları varsa biri önden fazla mı olacak göreceğiz. Yani ayın birinde açıklanacak olan İTO fiyatları TÜİK'in açıklayacağı rakamlar üzerinde ne kadar tartışacağımızı da ortaya koyacak. İktisatçıların söylediği bir başka şey daha var. Artık üfeye de bakmak zorundayız bundan sonra. Çünkü bir önceki ay 22'ye kadar üfe fiyatları düşmüştü ama daha sonra orasını taban olarak alıp şimdi 23'e doğru çıktı diyorlar ve bundan sonra bu artış trendi devam eder. Bu yüzden de TÜFE'nin kalıcı olarak düşüp düşmeyeceğine bakmak için bundan sonra üfe rakamları da önemli hale gelecek. Çünkü iniş trendinde bu kolay olmayacak. %30'a inme ihtimalini herkes hala söylüyor ama risklerin arttığını da söylüyorlar. Piyasaya baktığımız zaman piyasa anketlerinde yanlış hatırlamıyorsam 30.5 gibi en son rakam çıkmış durumda. Vatandaşların beklentilerinde düşüş var ama düşüş de yani hala 40-50 civarına yaklaşan bir tahminleri var. Yani bu düşüş de sayılmaz. Epeydir daha yüksek şey yapıyorlardı. Yani enflasyon rakamları önemli olacak. Bir önemi de faiz üzerinde önemli olacak. %2'lik ya da 1.6'nın üzerinde rakamlar gelirse hem trendi değiştirmiş olacak hem de baktığınız zaman önümüzdeki dönem enflasyondaki düşüş trendinin nasıl olacağına bakacak. Tabii kamu zamları neler yapılacak orada önemli. Böyle bir şeyin bundan sonraki tahminlerde de önemli. Sıcak gündem CHP krizi. Piyasalar tedirgin oldu. Belki ateşkesten sonra canlanmamasında, coşkulu olmamasında unsurlardan biri de CHP'ye kayyum atanıp atanmayacağı konusu. Pazartesi günü toplantı var. Bunu uzatabilirler. Karar çıkmayabilir. Daha sonra ötelenebilir. Bunun AKP açısından baktığın zaman yararı da var, zararı da var. CHP içindeki kavgayı daha da kızıştırma imkanı varsa uzatırlar gibi geliyor bana. Yoksa da şey yaparlar. Buradaki önemli olan tavır bence bu kararın CHP'yi yıpratmak için siyasi olarak alınan bir karar olduğunun bilinmesi. Bunun içerisinde CHP'nin kendi içindeki çatışmalar daha ayrı bir konu. Bunu ayırarak bakmak gerekiyor. Keşke böyle bir şeye Kemal Bey de girmeseydi, kendini ayırsaydı ve mevcut yönetimle birlikte tavır alsaydı. Toplumsal tepki çok fazla Kemal Bey'e. Kemal Bey uzun zaman Son yıllarda da adalet yürüyüşüyle, ittifaklarla çok önemli adımlar attı siyasi sürecinde. Kırılganlıkları da olabilir. Mevcut yönetimin hizipsel davranışları da olabilir. Yani CHP uzak olmadığımız bir yer ama içine girmek istemediğimiz bir yer sürekli olarak, ama tanıdık çok olduğu için bildiğimiz bir yer. Keşke Kemal Bey bu başarılarıyla ve bunu sürdürebilseydi. Haklı, haksız çok büyük tepki gördü. Onu açıkça söylemek lazım. Hiçbir zaman böyle durumlarda tek tarafa değildir hatalar. Başka hatalar da yapılmıştır. Gerçekten hataları biliyoruz da, görüyoruz da somut olarak hem kurultay öncesi hem kurultay sonrasında. Ama buna rağmen şu anda başka bir şey. Zamanın ruhu başka bir şeyi gösteriyor. Kemal Bey'in bu zamanın ruhunu daha iyi bence ölçmesi gerekiyordu açıkçası. Yani sadece artık CHP'nin bir muhalefeti değil bu CHP'nin. Bu artık bundan sonra seçim olup olmayacağının gösterecek, halkın buna razı olup olmadığını gösterecek toplumsal bir muhalefetten bahsediyoruz. O yüzden de bu toplumsal muhalefetin enerjisini bozmamak lazım. Gerçekten doğru kanalize ederek sonuç alacak biçimde yapılması lazım. O yüzden Kemal Bey'in davranışı büyük tepki çekti diye düşünüyorum. Yani Demirel'in dediği gibi geçen bir arkadaşım hatırlattı. 24 saat çok uzun bir süredir. Umarız pazartesinden önce ortak bir nokta ve ortak hareket edileceğini gösterir. Eğer böyle bir şey olur da kayyum atanırsa zaten toplumsal muhalefet daha da güçlenerek çıkacaktır bence. Bir de ekonomik sıkıntılar çok fazla. Yani Cumhurbaşkanı'nın bunları unutturmak için de bu tür yargı kararlarıyla oyalandığı, CHP zaten hizip partisidir, bunlar iş yapmaz, birbiriyle uğraşır algısını aracı olmamak lazımdı. Yani öyle bir algı yaratmak istediği ortada, amaç belli. Keşke bundan kaçınılsaydı, bu görüntünün verilmesinden kaçınılsaydı diye düşünüyorum. Oluşan toplumsal dinamizmi geri getirmemek lazım. Bu Türkiye'nin ve çocuklarımızın geleceği açısından çok önemli bir faktör olarak görüyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.